Ya yapacaktım ben. Eylem iyi yazıyormuş. Orçun dedi ki...
Rıza, niye sen yazmadın?
Ya ben düşündüm. Çok da istedim yani hani ben kendim şey yapayım diye. Sonra korktum. Şimdi...
Rıza, bazen düşünmekle istemek yetmiyor. Yapmak lazım. Bat, çık, rezil ol, sonuç neyse ne. Ama yaptım de. Yaptım olmadı de. Hayatın düşünmekle ve korkmakla geçiyor. Ve bu da hayat değil. Ben Mayıs'ta filme gidiyorum.
İyi, ben de şantiyeye gidiyorum o zaman. Yazın görüşürüz. Biz seninle zaten yazın daha hani iyiyiz. Hı? Mevsimlik.